Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani. Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları. Ki amına kodum Allahsızları. Ki amına ki amına ki amına ki amına ki amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizin. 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 Amına kodum orospuları yani.
Piyasada yeni biri ama tehlike olabilir. Hayatta solmaz sanki korkabilir. Ama Erkan buralarda yeni olabilir. Fark etmez, biz alayını sikeriz. Bak dikine gitmeden güneşini söndürdük. Ne oldu, güneşin doğmaz tabi. Karamsar yirmi bir varken sıra sana gelmez tabi. Bak gördün gene ben kardeşimle dört kişi harabede psikopat olduk. Ne oldu kardeş, elimizde büyüştü. Erkan Üçlü'nün yanındaki çakmak kadar değerin yok. Ama sana sağlam çakarım, görürsün ananın amını. Gördün mü hepsi bunlar babadan olan nesil. Gözünü siktimin Erkan'ı, çık hadi piyasadan, biz varız buralarda. Yeah. Yeah.